Evet, biz buraya geldik. Biraz oturduk yani diyoruz. Bekle biraz sonra yani o ablamız gelecek. Bizim işleri hallediyoruz, yapıyoruz. Onlar geldi. Ondan sonra biz direkt o şey alacağız, ondan sonra gideceğiz.
Herkese günaydın. Selamun aleyküm hepinize.
Anne.
Nasılsınız?
Happy Day günaydın anne.
Hepinize günaydın.
Günaydın. Anne. Anne dippi.
Efendim aşkım. Bilmiyorum buraya ne oldu. Zannedersem siz oyun hamurunu buraya sürdünüz değil mi? Evet, günaydın hepinize.
Herkese selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Ben
Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir.
Anne. Happy birthday günaydın.
Şimdi bizler hazırlandık. Zaten dünkü videomda az çok bahsetmiştim sizlere. Konsolosluğa gideceğiz diye. Ne bu ses, ne bu gürültü? Hayırdır inşallah. Bizler hazırlandık ve gidiyoruz konsolosluğa. Bu arada öğlen ezanı da okunuyor.
Anne geldim.
Ne geldim.
Bugün çocuklar okula gitmedi.
Geldim.
Okula maalesef gidemediler.
Ben de gidiyorum.
Çünkü sabah yağmurdu.
Anne. Anne ben de
Hanci.
Kalari.
gidiyorum.
Tamam. Sabah o kadar şiddetli bir yağmur vardı ki yani tam da okul saatine denk geldi.
Bak orada.
Bakın. Hatta yollarda birikmiş su görürsem sizlere de gösteririm. Neyse işte bayağı bir yağmur yağdı ve çocukları gönderemedik. Biraz uzak olduğu için okul. Gidemediler. Şimdi gidiyoruz inşallah konsolosluğa. Birkaç işimiz var, onları halledeceğiz. Ondan sonra
इसका वो उल्टा हुआ।
benim birazcık işlerim var orada.
क्या
Belki biraz pazara uğrarız, bir bakarız. Ondan sonra bir de Nur abilere uğramamız gerek.
जो वो वाला ये वाले कमल
Oraya gideceğiz. Ondan sonra eve geleceğiz inşallah. Hadi bakalım o zaman yola çıkalım mı? Canım, arayıcı. Hadi bakalım.
Ya.
Evet, bizler çoktan yola çıktık ve birazcık böyle geçtiğimiz yerleri sizlere göstermek istedim. Çünkü uzun zaman oldu böyle, daha doğrusu bu 3. hafta biz bir yere gidemiyoruz okul yüzünden. Dün gidecektik, dün de yağmur yüzünden çıkmak nasip olmadı. Bakın bu tarafta güneş vardı. O tarafta yine önümüzdeki yolda tabii ki de bulut var. Yani bir tarafı güneşli, bu tarafı bulutlu. Burada da bu arada böyle araba şeyleri var, markaları, böyle bir sürü yer var işte böyle. Hani büyük büyük mağazalar, ondan sonra ne bileyim bir sürü pastane var bakın böyle. Bir sürü yer işte.
Burası daha doğrusu bir site aslında. Böyle siteden yol yapılmış gidebilmek için. Buradaki evler de bu şekilde. Pakistan'ın evlerine herkes bayılıyor zaten normalde. Ama ben yine de bir göstermek istiyorum sizlere. Bazı yeni gelenler vardır belki bilmiyorlardır. O yüzden böyle göstermek amaçlı. Yani burada yaşayan insanlar gerçekten de çok zengin insanlar. Çünkü buraları her zaman böyle tertemiz, duru, böyle site tertemiz, evler böyle güzel, villa gibi. Hadi bakalım hadi. Zaten bu sitenin içerisinde genellikle çok araba var değil mi Rana? Buradan anlıyorsunuz zaten zenginlerin burada yaşadıklarını. Motosikletli insanlar çok az geçiyor. Soğuk soğuk bir hava var bu arada maşallah. Rüzgar esiyor. Burası da bir cami. Cami de güzel ama maşallah. Önümüzde yine bulutlu bir yola geldik. Bakın yağmur yağdı demiştim ya size. Sabah saatlerinde. Bakın her yerde böyle su var. Bak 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 kuş banyo yapıyor. <laughs> Maşallah ya. Bir maşallah okuyalım mı gerçekten? Çok güzel ev değil mi? Çok güzel. Bu da inşaat aşamasında. Artık bu da yapılınca, yapılımı bitince bence çok güzel bir villa olur. Bakın burası yine inşaat aşamasında. Bakın şu eve bakın mesela maşallah. Burası da yine çok güzel. Kızın saçları ne kadar güzel öyle. Değil mi Rana? Bir kız çocuğu zannedersem okuldan daha yeni çıktı. Bakın kapılara bakın. Kapılar bile ihtişamlı oluyor be kardeşim.
Önünde kapı yok.
Bakın. Tamamdır o zaman inşallah. Zaten yakınız buraya. Geldik sayılır. Evet, şu anda konsolosluğun çok yakınındayız. Ve geldik sayılır hemen hemen. Zaten videolarımı düzenli bir şekilde izleyenler hepsi biliyordur bu yolu. Normalde hep gösteririm geldiğimde. Türk bayrağını da gösteririm ve mutlu olurum gerçekten de. Buraları çok kalabalık yine. Bugün burası bayağı bir soğuk aslında Gulbarık. Burası Gulbarık bu arada. Burası soğuk bayağı. Bizim orasında bugün güneş doğmuştu. Ve hava gayet iyiydi, güzeldi böyle.
Bu da Nawaz Şerif değil mi?
Eskide biz burada kalıyorduk. Ben doğum burada oldu.
Yani Rana çok küçükken burada oturuyorlarmış annesiyle beraber, babasıyla beraber. Burada yaşamışlar çok uzun bir süre.
Ondan sonra 5 yıl kadar oldu biz oraya gittiler.
5 yıl oldu.
6 yıl.
5 yıl oldu işte Gulbarg'dan o siteye taşınalı. Ben geldiğimde zaten taşınmıştık.
Sen geldiğinde bir hafta sonra biz orada gittik.
Bir hafta sonra hemen yeni eve gelmiştim. Çok kısmetliymişim bu konuda. Her yerde su birikintisi var gerçekten de. Bunlar insanları hiç düşünmüyorlar. Yani ne olacak şu kanalizasyonu iyi yaptırsalar, ben anlamıyorum kardeşim. Bak. Bak bak bak. Bizim geldiğimiz yerde daha da çok su vardı. Orada bütün insanlar böyle sanki trafikte durmuş gibiydi. Ve geldik işte. Ay bilmiyorum, yapabilirsem yapacağım. Zaten Türk bayrağını göstermeyi istiyorum size. Bakın orada görüyorsunuz Türk bayrağı sallanıyor maşallah.
Evet, biz buraya geldik. Biraz oturduk yani diyoruz. Bekle biraz sonra yani o ablamız gelecek. Bizim işleri hallediyoruz, yapıyoruz. Onlar geldi. Ondan sonra biz direkt o şey alacağız, ondan sonra gideceğiz. Çocuklar hiç durmuyor. Muhammed Emre. Bir oraya bir buraya hiç oturmuyor. Ne yapıyorum Muhammed Emre? Bak. Bir dışarı gidiyorum. Ne yapıyorum? Otur orada. Bakın bakın. O kadar bağırıyorum.
Ne yapıyor bir daha?
Evet, şimdi geri gidiyoruz. O içeri gitti Muhammed Emre.
Hadi.
Evet, inşallah geri dönüşte bırakacağım belgeleri.
Çalo. İdhar idhar. Evet, şimdi Nur abiyle uğruyoruz biz. Bunlar da yani. Gel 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 gel. Evet, bunlar da evdeyiz. O zaman oturalım. Evet, Neslihanlara ben şu anda orada bıraktım. Abi de evde. Şu anda ben buraya geldim. Bazı evraklar var. Bunlar da bir mühür yapacağım. Ondan sonra yani bizim işim de halledecek. Ondan sonra olacak. Evet, şu anda onlar diyorum. Yani saatimiz bitti. Yani yarın sen sabah 8'de gelebilirim. Ondan sonra 8'den 11 kadar oluyoruz. Bu almak saat. Ondan sonra yarın bence geleceğim ben.
Evet, şu anda Mümtaz yengelerin evinden çıktık. Evimize gideceğiz. Çay içtik, yemek yedik, sohbet ettik bayağı bir. Bu arada Dışişleri Bakanlığı'na gidip tasdik ettirecektik ama maalesef geç kalmışık. Çok erken saatte maalesef gitmemiz gerekmiş. Bugün tekrardan gidemeyeceğim belgeleri vermeye. Yarın inşallah ya da öbür gün. Ne zaman vaktimiz olursa. Şimdi eve gideceğiz çünkü akşam olmak üzere hem Rana işe gidecek hem de hava soğuyacak birazdan. Zaten hava böyle serin. O zaman evimize gidelim inşallah.
Chalo, hadi. Evet, şimdi burada pazarda geldikler. Biz burada çocuklar için mozeler ne diyorlar? Çoraplar alacağız. Böyle bir çoraplar var. Çünkü soğuk geldik artık, böyle çoraplar alıyoruz biz. Bir de Muhammed Emre de biraz giydik. Yani bir tane giydik. Yani çok güzel oldu. Burada bir pazar var. Arka tarafta burada.
Evet, şu anda Muhammed Emre için ayakkabı bakmaya geldik. Ayakkabılar biraz... Rana, ben sana ne dedim? Küçük demedim mi? Neden dinlemiyor? Az önce aldığımız 24 numaraydı. Bu 19 numara. Bak oldu mu? Bir de ters giydiriyorsun.
19 değil.
Ters giydiriyorsun.
Ters giydirmiyorum bak.
Bana ters gibi geldi. Neyse, bir sürü ayakkabı var bu arada burada. Çocuklara pamuk şekeri aldık. Pamuk şekeri yiyorlar. Al Rana, bir göster bütün ayakkabıları. Bizim beğendiğimiz siyahı göster.
Nerede?
Tekrardan hepinize selamun aleyküm. Bizler evimize geldik. Dışarısı bayağı bir soğuktu bu arada. Muhammed Emre. <laughs> Muhammed Emre böyle bir çorap aldık. Bakın göstereyim. Gökkuşağlı aslında ben böyle istememiştim ama altı kaymadığı için böyle aldık madem dedik, hani ayakları üşümesin. Birer tane de kızlara aldık. Hello Fatma.
Alfa.
Hello Fatma.
Alfa.
Rana da işe gitti bu arada. Çünkü zaten bahsetmiştim işe gidecek diye. Merhaba Firoze.
Merhaba hepinize.
Firoze'nin de şu şekilde yine kaymayanlardan. Hemen geldikleri gibi inanın bana örtündüler. Üzerine aldılar şu şeylerden. Şimdi ama iyi gerçekten. Bugün de güneş vardı aslında biz gitmeden önce. Şöyle kıyafetlerinin bütün hepsini yukarıya koymuştum, asmıştım. Güneş birazcık hava alsınlar ve kurusunlar diye. Ancak bu kadar oldu. Evim zaten temiz, gitmeden önce temizliğimi falan halletmiştim şöyle. Toz falan da almıştım. Şöyle göstereyim. Sadece mutfağımı halledememiştim. Şimdi de mutfağıma geçeceğim hemen. Süt kaynatacağım. Ondan sonra yemek yeriz çocuklarla beraber. Gelirken un almıştık bu arada. Unumu da şöyle göstereyim. Hemen doldurdum. Şimdi ben birazcık mutfağa geçeceğim. Orasını halletmem lazım. Ondan sonra birazcık işlerim var, onları halledeceğim. Evet, bizler yemeğimizi yedik çocuklarla beraber. Rabia yenge benim sevdiğim bir yemek vardı biliyorsunuz, sağak diye. Onun sosunu yaptı, bana da gönderdi sağ olsun. Dünden de benim yemeğim vardı. Patatesli dolma biberli yemeğim vardı. Bir de patatesli etli yemeğim duruyordu kabın içerisinde. Onu ısıttım zaten ziyan olmasın diye. Onu mutlaka bugün yiyecektik ama evde olmadığımız için yemedik öğlen yemeğinde. Akşama artık nasipmiş. Yemeğimizi yedik dediğim gibi. Şimdi de çocukları uyutacağım inşallah. Çünkü sabah okula gidecekler ikisi de. Yarın da inşallah Rana Dışişleri Bakanlığı'na gidip doğum belgelerini tasdik ettirecek. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Güzel güzel dualar edin bizim için lütfen, Allah rızası için gerçekten de. Dualarınız hep her zaman bizlerin yanımızda olsun. Hepinizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yepyeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hepiniz. Görüşmek üzere.